Merhaba Kemal abi.
Merhaba. Hoş geldin.
Sağ olasın. Seninle birazcık konuşacağız.
Memnuniyetle.
Özellikle Galatasaray kürek tarihi hakkında biraz bizi bilgilendirmen lazım. Çünkü senden başka bilen kalmadı.
Yani bu.
Şimdi abi bana biraz kendinden bahsetsen. Galatasaray Kulübü'ne nasıl girdin? Nasıl başladın?
Hmm, evet. Başlayayım mı anlatmaya?
Tabii anlat abi.
Ben Bebekliyim. Bebek'te doğdum ve bu evde doğdum. Halen bu evde yaşıyorum.
Doğma,
Halen bu evde. 1926 yılında doğdum. Halen bu evde yaşıyorum. Ama bir kere yıkıldı, yeniden yapıldı.
bu arada bir de Yeşilköy'de eviniz varmış galiba.
Vardı. Vardı. Arada oraya da giderdik. Galatasaray Kulübü de Bebek'te. Şimdik Küçük Bebek'te şimdiki eskiden Güneş Meyhanesi olan bir yerin yanındaki bir kayıkhanedeydi.
Evet.
1934 yılında, yani ben 8 yaşındayken. Çok zayıftım. Bana da mahallede Gandhi diye isim takmışlardı.
Ha, Gandhi'yi soracaktım ama.
Gandhi diye isim takmışlardı. Çok zayıftım hakikaten. Biraz daha esmerdim. Ondan dolayı da beni bir gün birisi, büyüklerden birisi aldı. Kulübe götürdü o Küçük Bebek'teki yalıya.
Peki o zamanlar Güneş Kulübü ile Galatasaray Kulübü yan yanaymış galiba.
Şimdi 1933 yılında Güneş Kulübü, Yusuf Ziya Öniş ve arkadaşları Galatasaray Kulübü'nden ayrılıp Güneş Kulübü'nü kurmuşlar.
Peki bu ayrılmanın sebebi şey miydi? Bu amatörlük, profesyonellik dalgası mıydı?
Amatörlük, profesyonellik. Evet.
Genel.
Yani Yusuf Ziya Bey, o zamanlar Galatasaray Kulübü'nde futbol şubesinin sorumlusu olan Yusuf Ziya Bey, aynı zamanda da İş Bankası Yeni Cami Şubesi'nin müdürüymüş.
Hı.
Bir Avrupa seyahatinde İsviçre'de futbolcuların profesyonel olduklarını, her gün idman yaptıklarını, yani her gün idman yaptıkları için iş hayatında olamayacaklarını filan gelmiş söylemiş. Kulüpteki bir takım muhafazakar kişilerle de bu konuda şeye girmiş, açmaza girmiş.
Hı.
Arkasından yanında bulunan bir kişiler, gazeteciler filan, Eşref Şefik Atabey vesaire. Onlar da kulüp aleyhinde yazılar yazmaya başlamışlar. İşte bu bir sene kadar sürmüş.
Evet.
Bir sene kadar sürdükten sonra Yusuf Ziya Bey ve bir takım arkadaşları, ki yaklaşık 300 kişi falan tutuyorlar. Bunlar kalkıyorlar, Galatasaray'dan çıkıyorlar.
Galatasaray'dan ayrıldı.
Güneş Kulübü'nü kuruyorlar. Tabii Güneş Kulübü'nü kurunca bir spor hareketine derhal girmek mümkün değil.
Evet.
Sebebi beden terbiyesine tescil olacak, müsabakalara gidecek falan. Onun için Bunlar Haliç Spor Kulübü'nü ele geçiriyorlar. Satın alıyorlar diyeyim.
Allah Allah, satın alın.
Evet. Ondan sonra orada her ne kadar biz sosyal bir kulüp kurduk dedilerse de sportif bir kulüp.
Evet.
Başlıyorlar futbol müsabakasına, güreşe. İlk gördüğüm atletizm, futbol, güreş,
Kürek.
kürek. Mesela yüzmeye hiç girmişlikleri yok.
Bunları başta ateş güneş olarak kurulmuş, sonra güneş.
Ateş güneş olarak kuruluyor. Zaman içinde olsa mesela sarı kırmızı renkleri almak istiyorlar. O zaman Galatasaray Kulübü biraz başlangıçta vilayette filan nüfuslu olduğu için sarı kırmızı renkleri doğrudan doğruya alamıyorlar.
Evet.
Beyaz sarı kırmızı renkleri alıyorlar.
Üç renk.
Üç renkte, evet.
Ha, bunu yazmış bak.
Ama ilginç tarafı Yusuf Ziya Bey'in profesör ve çok kısa bir zamanda Beyoğlu'nda sıra servilerde sonradan ismi Beden Terbiyesi Bölge Müdürlüğü olan binayı da alıyorlar.
Evet.
Ve o binayı hem kulüp lokali hem kamp yeri yapıyorlar. Bir takım futbolcuları transfer ediyorlar. Hemen 2 sene içinde orada yatırıp kaldırıyorlar.
Orada yatırıp yedirip içiriyorlar.
Ankara'dan oradan buradan futbolcular getirip Boğaziçi Lisesi'ne kaydettiriyorlar.
Ama o zamanlarda bu şekilde başarılı olmuşlar galiba.
2 sene sonra Türkiye, mesela ben hatırlıyorum onlar o sırada şimdiki Taksim Parkı olan yer Taksim Kışlası'ymış daha eskiden.
Evet.
Ben o kışlalık halini bilmiyorum ama Taksim Kışlası'nın ortasındaki talimgahın futbol sahası olarak kullanıldığını ve orada epey maça gittiğimi hatırlıyorum.
Evet.
Orada 2 tane güreş Galatasaray maçı seyrettim.
Hı.
Bir tanesinde Galatasaray 6-2 mi ne yenmişti? Ondan sonra onlar geldiler Galatasaray iki maçta 6-0 7-0 yendiler.
Oh, darmadağın.
Kurulduktan 2 yahut 3 sene sonra Türkiye şampiyon, İstanbul şampiyonu oldular.
Evet.
Yani Türkiye şampiyonu diye bir şey o zaman çok önemli değildi çünkü.
2-3 sene sonra hemen. Evet, İstanbul şampiyonluğu yani.
İstanbul şampiyonu Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın, Galatasaray'ın yanında.
Yani ama bu kopmadan Galatasaray büyük bir yara aldı tabii yani.
Çok. Şimdi bir takım çevreler o tarihte canım 300 kişi gittiyse biz de 500 kişi aldık dediler ama 500 kişi aldıkları talebe. Orada yetişmiş yönetici olarak eskiden 2 tane başkanlık yapmış 2 kişi de gitti.
Öğrenci. Tecrübeliler var. Evet.
Sonra her ne kadar onlardan Yusuf Ziya Bey tekrar 1950 senesine döndüyse de artık hastaydı zannediyorum, kanserdi.
Hmm.
Yani kulüpte 2 sene başkan olarak kaldı ama çok bir yararı olduğunu sanamam.
Yararı olmadı.
Hayır, sanmıyorum. Sanmıyorum.
Orada kaldı, doğru. Demek denizcilik kısmına Bebek'te geldin.
Denizcilik kısmını işte beni öyle küçük hafifim diye, zayıfım diye aldılar götürdüler.
Evet.
Fıtanın benim o ensemden tutup fıtaya oturttular.
Peki abi kazara Güneş Kulübü'ne gitmedin mi? Yan yanalarmış.
Olabilirdi.
Gidebilirdin de yani, değil mi?
Olabilirdi. Beni alıp oraya götürdüler. Yani o 8 yaşındaki irademin ne kadar şeyli olacağını, ben kan kırmızı sarı kırmızı doğdum gibi palavra atmaya niyetim yok.
Evet. Bir şey yoktu yani. Öyle şuursuzca gittin ve Galatasaray Kulübü'ne girdin.
Götürdüler, ben de oralı oldum. Yalnız tabii o zamanki fıtalar şimdiki gibi tek çifteyi böyle tut sırtında götür, omuzunda götür oraya değil. Bir tek çifte fıtayı denize kızak iner 8 kişi çekerdi.
İndirir.
Çektikten sonra hadi küçük kurula bunu. Evvela içindeki suyu süngerle alacaksın. Boşaltacaksın. Ondan sonra alacaksın orta boy yaş bezi. Ondan kurulayacaksın. Abilerden biri de nöbet tutacak. Gelip bakıyor.
Ha, bakalım bitmiş mi?
Sürer. Kurulanmamış bir daha. Ondan sonra akşamleyin saat 10'da eve geldiğimde annem kapılarda.
Aa, sırılsıklam bir şekilde.
Nerede kaldın? Nedir filan. Bey baksana bu nereden geliyor böyle? Nereden geliyorsun oğlum dedi babam. Ben de işte Galatasaray Kulübü'nden şeyde dedim kürek beni dümene koydulardı orada. Ha bizim Galatasaray Kulübü'nden.
De rahatladı.
Hanım gitsin gitsin görgüsü artar.
Yani
Bunu hatırlıyorum dediğini.
Galatasaray Lisesi'ne, Galatasaray Kulübü'ne gittiğin için baban onayladı yani Galatasaray o zamanlar.
Kulübüne girişim böyle oldu. Babam onayladı evet. Evet.
Abi ilk kayıkhanemiz orada mıydı bizim?
Benim gördüğüm ilk kayıkhanemiz daha evvel, yani şimdi onun ismi ne oldu bilmiyorum.
Bebek. Beau Rivage diye bir yer mi vardı?
Yok yok yok. Boriva orası şimdi o kayıkhanemiz deyince böyle söylemem lazım.
Evet.
Borivaj denen yer Kalamış'ta bir yalı.
Evet.
Ama o zaman kürek yok. Sadece birkaç tane yelkenli var. Birkaç şahsın yelkenlisi.
Hmm.
Ama Galatasaray Kulübü'nün Ali Sami Bey o taraflarda oturuyor zaten. O binayı Osmanlı Bankası'nda
Evet.
katip olan, yalnız bakayım asmatı, Monsieur Lemerc diye bir adamdan kiralıyorlar.
Hmm.
Orası da işte Galatasaraylılar bir araya geliyor. İlk müzenin yok bilmem ip bilmem nesi, makara, bilmem deniz şeysi bu tür aletlerle bir müzemsi bir şey kurmaya başlıyor.
Dekorları falan.
Ve orada da bir tane zannediyorum ismi Yıldız Kotrası diye bir kotra. Birisinin kotrası o da bir subayın zannediyorum.
Gemi oraya bağlanıyor.
Onun önüne bağlanıyor. İşte ondan Galatasaray'ın denizcilik faaliyeti ondan başlıyor.
Evet. Ama ilk kayıkhanemiz yok.
Orada kürek falan yok. 1923 yılında Cumhuriyet'le beraber Bebek'e geliyorlar. Kürek faaliyeti Bebek'te 100 atlının, şimdiki 100 atlının yalısı var.
Evet.
O zaman onların üstü ahşap binalar, onun da altındaki kayıkhaneye geliyor.
Hmm.
Yani pardon, evvela şimdi Güneş Meyhanesi'nin olduğu yere geliyor.
Geliyor.
Orada sonra kirası 30 lira. O kirayı ödeyemeyince mal sahibi bunları çıkartıyor. Çıkarınca ne yapsın? Orada halbuki sosyal faaliyetlerde de bulunurlarmış.
Evet. Ama parasızlık var tabii.
Şimdi hayır şöyle mesela yarıştan gelirlermiş, ben onları görmedim. Anlatırlardı. Yarıştan gelirlermiş, herkes evlerinden o ipek halılarını falan getirirlermiş. Pencerelerle kapatırlarmış. Caddeye, sokağa bakan penceresini kapatırlar.
Hmm.
Gramofon, sahibinin sesi gramofon. Plaklar, taş plaklar getirip yarışma sonrası işte kadınlı erkekli orada o günün şartlarına göre değil, bugün bile o kadar şey değil, modern bir kılık kıyafet şey, dans filan eder eğlenirlermiş.
Taş plak. Eğlence. Zaten o sizin arşivde 1925 yılı Bayan Türk Kürek Takımı var.
Evet, evet böyle Şortlu kadınlar, kızlar.
Hepsi bayan erkek birlikte fotoğraf çekmişler.
Tabii. Tabii.
Saçlar açık.
Çok ileri hem de.
Çok ileriydi. Şu andakinden daha ileriydi.
Ben onlara tabii yetişmedim.
Evet.
Onları belge olarak elde ettim ama bunları anlattılar bana.
Evet.
Sonradan o kirayı ödeyemeyince kalkıyorlar.
Bir yalı.
Şimdik söyleyeceğim. Şeyde Arnavutköy'den gelirken yalılar başlar. 4 tane yalı vardır orada şimdik.
Evet.
O yalı, onu da söyleyeyim. Galatasaray Kulübü'nden Güneşler ayrıldığı zaman Galatasaray Başkanlığı'na
Yusuf Ziya Öniç'ten sonra
değil. Yusuf Ziya değil.
Kalpakçıoğlu.
Kalpakçıoğlu'nun başkanlığı çok sonradır.
Çok sonra.
Prens Haydar Bey, Prens lakabıyla anılan Haydar Bey başkan oluyor ve Galatasaray tarihinde ilk defa borçsuz bir kulüp dönemi olur.
Bir dönem geç.
Çünkü onun da amcası sadrazamdır.
O yüzden devletin imkanlarını da kullanarak borçları,
Evet, evet, devletin imkanlarını kullandığını sanırım. Yani tabii hep imkandan evvel akıllı bir yönetim tarzı.
evet,
Sonra buradaki daha evvel kirayı vermemiş oldukları için işte o Arnavutköy'den gelirken başlayan Kemal Sadıkoğlu'nun bilmem kimin bilmem kimin yalıları var şimdi 4 tane.
yalıları var.
Oysa onun tümü bir yalı.
Hmm.
Kocaman bir yalı. Oraya diyor ki onun sahibi de kullanmıyor zaten. Hadi gelin buradan yararlanın diyor. Ben kira mira istemem diyor. Boş duruyor yalı.
Evet.
Kocaman yer. Geliyorlar ama oranın bir zarar şeysi var. Denizden 1,5 metre yüksek rıhtımı.
O yüksek bayağı.
Fıtaları yukarı çekmekte çok zorlanıyorlar.
Ya da iskele yapmak zorunda ama.
İskele de yapamıyorlar orada. Onun üzerine bir süre sonra bir süre orada kalıyorlar. Sonra da bir takım hırsızlık hadiseleri falan oluyor.
Evet, o zamanlar tabii.
Onu dönüyorlar. Eski Güneş Kulübü'nün yanındaki, şimdiki Yüz Atlı'nın yalısının bulunduğu yerin altındaki kayıkhaneye. Artık ondan sonra lokal yok.
Lokal yok, sadece kayıkhane.
Yani denizcilik lokali yok. Çünkü Galatasaray'ın esasına bakarsan sosyal yaşamı da denizcilikten başlamıştır. Orada.
Evet.
Onu geçersek daha ileriye doğru geldiğimizde 1951 yılında Bebek'teki lokalden devam etmiştir. Yani Galatasaray'ın esas sosyal faaliyetleri, kadın erkek bir arada yaşaması oradaki yerden sonra Bebek'teki kulüp yerinde olmuştur.
Bebek'teki kulübe geçmiştir.
Evet, 1951'den 57'ye kadar.
57'den sonra Galatasaray Adası.
57'den sonra adaya taşınmıştır.
Yani 6-7 sene Bebek'te kaldı.
Tabii ama yok. Daha evvel 23'ten 57'ye kadar kaldı.
Tabii ama çeşitli yerlerde.
3 ay, 4 ayrı yerde kalmış oldu.
Evet.
4 ayrı yerde.
En son bu Bebek Parkı'ndaki kayıkhanede 7 sene kaldı.
Bebek Parkı'ndaki kayıkhane ve lokal o zaman tabii çok az bir kısmı karada denize yapılmış ahşap iskelenin üzerindeydi. Kayıkhane de orada denize yapılmış. Kapısında bir plaket vardı.
İş bu kayıkhane Tevfik Ali Çınar tarafından hediye edilmiştir diye. Ama onu ince pirinçten, evet.
Pirinçten.
O sonra adadaki şeye de gitmişti. Oraya bir yere çakılmıştı. Ama onun aslı Tevfik Ali Çınar Bey Zingal Kereste fabrikasının genel müdürüymüş o sıralarda.
Hmm.
İşte bize anlatılan o zaman büyüklerim, biz de bilelim. Tevfik Ali Bey bu keresteleri buraya hediye etti. İşte Zingal'den keresteler vapurla İstanbul'a gelirken bir kısmını denize attılar. Bizim arkadaşlar denizden topladı getirdi.
Onları topladı.
İnanırsan inandık biz. Ama sonra ben bu kulüp hakkında bu incelemeyi yaparken ben divandaki şeydeki belgelerden müzede onların borçlanıldığını ve sonradan ödenildiğini öğrendim. Kimsenin hediyesi değil yani. Maalesef Galatasaray'da böyle palavralar çoktur. Şu ver, bu ver derler. Altından milletin alacağı çıkar.
Muhakkak değil mi?
Ha, çıkar. Vardır. Çok az sayıda insan Galatasaray'a para veya mal vermiş insanlar. Yeri gelirse onu da açıklarım.
Genelde şovla verilir.
Hem de nasıl? Zaten buradan verilir Galatasaray'da, buradan alınır hemen.
Sonra alınır geri.
Evet.
Evet. Çok teşekkür ederim Kemal abi.
Estağfurullah.
Bir mola verelim. Çay gelmiş.
Tabii gelmiş mi? Ha. Aa, çaylar gelmiş.
Soğumadan. Kapat.
Soğuyacak ya.